Merhaba arkadaşlar. Bugün köyde İsmail amcanın bahçesini gezdim. İsmail amcanın bahçesi köydeki en güzel bahçelerden birisi. Hatta en güzeli diyebilirim. Ve bahçesinde İsmail amca hiçbir suni gübre kullanmıyor. Gördüğünüz domatesler 1890 yılında Bulgaristan'dan dedelerinin getirdiği ata tohumu domatesler ve oldukça lezzetliler. Birazdan videomuza başlayacağız. Öncelikle sizlere fotoğraflarla bahçeyi tanıtmak istiyorum.
Hep hani
İsmail amca, domateslerin tohumları nereden geldi?
Bulgaristan'dan.
Bulgaristan'dan. 1890'da değil mi?
Yani hep biz diğer hocam
Yani toplam 150 yıla yakın.
diğer şeylere geçti. Başkalarını denedik. Onlarda hiç randıman olmadı. Yani bu damak tadını vermedi hani. Bak hocam kıvırcık görüyor musun? Bunu Bursa'dan fuardan aldım geldim.
Oo, ne kadar kocaman ya maşallah.
Aşı bu hocam.
Aşı mı?
He.
Görmüş olduğunuz biberler de İsmail amcanın bahçesindeki biberler. Birden fazla çeşit var ve biberlerin hiçbirisinde hastalık yok. Gayet canlılar, tazeler. Yapraklar yemyeşil.
Bak bak. Gel. Charleston başlıyor burada. Büyükler burada. Ben sana şuradan bizimkilerden koparıvereyim. Bizim aslında daha yeni olduğuna acı değil. Yoksa bunlar da acı olur bak. Bu bayağı iyileşmiş bunlar. Baksana.
Oo, maşallah maşallah.
Bak. İki sıra ektik ya. Bak. Daha bu yansında da var bunlar.
İsmail amca bunlara ne verdin? Sadece su mu?
Evet. Şimdi hocam senin gibi soruyor bizimkiler. Bizimkilere diyorum ki dedem diyorum babama el vermiş diyorum. O da bana verdi diyorum. Siz havanızı aldınız diyorum. <laughs> Arı dolu olurdu. Bak. Çeşme damlıyor kabuklardan. Bak arılar su içiyor. <laughs>
Arı çeşmesi.
Bak. <laughs> Aşağıda küçük.
Çam kabuklarından.
Bak arılara bak aşağıda bak. Görüyor musun? Gündüz çekseydin gündüz kalabalık olurdu. Damlatıyor mu rahat suyu? Gel.
Kork.
Arılar sokmadı arka tarafa gel. Şimdi önden çarpan olur.
Gel bak burada bu şey yaptım bunları. Bunların bıyıklarını kestim hocam. Bunlar seneye şimdi şey olacak. Yeni kestikten sonra bak bunlar bıyık attılar. O şey kaç tane aldıydık biz o zaman? Yavrusu tek olanlar da. Bunlar tek. Bunu da dün akşam şurada bir arı vardı. Beyi yok. Ana arısı yok. Onu onun üstüne koydum birleşsin diye hani.
O alttaki beye tabi olacak.
He. Şimdi üstteki arılar gazete atıyorum buraya. Diye gazete var burada. Gazeteyi bir iki yerinden deliyorum böyle. Şimdi bir hafta onlar orada. Alttaki ananın o ana arının kokusuna şey oluyor. Şimdi o delikten gazeteyi onlar paralıyor zaten, birbirine karışıyor. O zaman birbirini kırmıyor. Ama öbür türlü sen şimdi onu getirip onun üstüne bir korsan bunlar birbirini kırır arı.
Oo.
Hani.
Birbirini şey yaptı.
He. Gel hocam. Hocam yemek var mıydı? Ateşte yoksa yakarız da çok <laughs> iğrendik.
Yok, fasulye vardı.
<laughs> Ha.
Konserve yapmak için koyduyduk işte.
He.
Onu da ben 3-4 kavanoza koyuverdim hemen.
Tamam.
Öyle geldim.
Altın çilek dedikleri şu hocam bak. De bak atmaya başlamış. Diye şurada var bak. O oraya ektik onlar. Şurada çıktı onlar. Geçen sene şuraya çok ektiydim altın çilek. Şimdi biz daha açık geçe kalıyor hocam bu işi ya. Altın çilek.
Değişik bir şeymiş.
Heh.
Geçen pazarda da adam altın çilek var dedi. Vereyim mi dedi. Ben de nasıl bir şeymiş diye hiç şey yapmadım.
Bak.
Almadım.
Bak küpe atmış bak, görüyor musun? Bunun içinde oluyor sarı. Geç senin orada olur yalnız. Benim de şimdi bunlar geç kalıyor. Tabii biz yine de ekiyoruz yani. Bazı sene gıra geç yağdığı zaman. Şurada var bak onlar. Ben onlardan vereyim sana. Bunlar benim kendi şeylerim. Onlar şu an duruzdan yavru arı hepsi. Diye bu alt kat şeyler. Bunlar senenin arısı olur seneye. Hani bunlar şey alanlar bunlar. Bal yapanlar.
Üst katlar bal yapıyor. Alt katlar kuluçka.
He. Alt kuluçka burada işte ilk yazın falan açık burada arıya bakmak istiyor. Yavru çok oluyor. Bal az oluyor ya. Şey yapmak için.
Buraya bir tane kök, bir tane patates atmıştım buraya. Ondan bu çıktı.
Bak şimdi. Bunun orta yerine bak. Şurada o patates. Bak. Bak şimdi. Ondan şimdi çıkan patatesleri gör.
Allah Allah. Çanak gibi olmuş.
Şimdi buraya tek attık ya. Bak. Bak şimdi. Bir pate bak. Ne kadar şey atmış buraya bak.
1, 2, 3.
Bak.
Bunlar hep patates. Vay be.
Görüyor musun bak. Bak şimdi. Bu bir patatesten bu şekil. Bak.
Görüyor musun hocam? Şurada şişesi bunun. Bu değil. Onun şişesi çürüktür. Onun şimdi buluruz bak oradan. Bak. Şimdi.
İlk attığımız tohum mu?
He. Bak. Bir patatesin. Bir patatesen bunlar.
Oo. Maşallah.
Ben sana çıkar veren o zaten. Şimdi ondan zaten şurada o beslenir şeyler bak daha küçük de. Oh daha burada varmış bak altı da atmış.
Oo. Altı da atmış hakikaten.
Şurada o. Bak. Ha, bak daha burada da var hocam bak. Oh daha burada da var.
Hay maşallah.
Şu sana doğru da olması lazım. Şurası toprak bir bakalım. O yana atmış mı? Yok atmış.
Hafif hafif değil mi? Patates varsa zedelememek için hafif hafif yapıyorsun.
He?
Çepini hafif hafif sürtüyorsun. Yani şey olmasın diye. Patates varsa zedelenmesin diye.
Zadalan zedelenmesin diye varsa diye. Şimdi çepini şey yapıyor ya. Onun eskisi niye çıkmadı ki? Toparlardan demek ki şey olmuş kabı. Şurada mesela çıkması lazım. Şurada da var galiba bir ocak yok çıkarmışım. Yok. Yok bu onlar bunun. Onu çıkarmışım.
İsmail amca toprağa kömür de mi döküyorsun sen?
Yok.
Kömür gibi bir şey var içinde sanki.
Şey.